Evet, ustamız Menderes'te. Patron, firmanın ismini söyler misin? YouTube'a atıyorum bunu.
Çağlar Prefabrik.
Benim kanalım var efendim.
Çağlar Prefabrik.
Çağlar Prafebrik. Evet, oradan bir tane <clears throat> prefabrik ev yaptırdık. Hayırlısıyla bugün bitecek. Dün vinçle indirdiler. Yerimiz Menderes'te. Ustanın yeri Menderes'te. Bugün Allah'ın izniyle bitecek. Artık şöyle evin içinde göstereyim. Burası giriş. Lavabo. Dolap yeri. Şurada mükemmel bir banyosu var. Duş alanı var. Evet. Şurada. Evet. 1+1. Sigorta yeri var. Kapılar 10 numara mükemmel. Yani kalite. Vallahi kapıları çok güzel beğendim usta. Kapılar 10 numara.
Güle güle kullanın inşallah.
Allah razı olsun. Usta da bizim komşumuzdur ha. Senin memleket nereydi usta?
Benim memleket Bingöl.
Ha, Bingöl. Ben niye Dersim hatırlıyorum ya? Yanlış mı ya?
Dersim'i nereden çektin?
Ne bileyim. Demek ki yanlış, doğruyu bilmiyorum.
Evet.
Evet, 300 metrekare yere böyle bir tane prefabrik ev. Yeter fazla bile. 10 tane mandalina ağaçları var.
İşte buraya bir tane yürüyüş yolu yapılacak. Elektrik panomuz burada. Suyumuz beleş. Canavar burada. Hayırlısıyla bugün bitecek. Yarın da gelir temiz, yarın değil öbür gün temizliğini yapmaya geliriz. Herkese iyi günler. Bugün 2 Ağustos 2022. Yer Sığacık.